Oley oley o, her yer yanıyor. Benim kırmızı lacivert takıyor. Bak böyle oluyor, gidiyor. Alıyor.
Yani ayıptır söylemesi. Denize gidelim, orada pikniğe gidelim.
Gidiyor markete gidiyor. Marketten bunu görüyor. Bunu alıyor bak.
Hatta benim eşim dedi ki onu da çağırın da o da gelsin dedi.
Poyraz bak mark Poyraz markete gidiyor.
Çağırttırdık.
Marketten bunu görüyor.
Hatta gelmedi o, o gün.
Bunu alıyor.
Bizimle beraber.
Böyle yapıyor. Yemek veriyor.
Telefonun sesini hakikaten.
Bu da büyüyor. Sonra kocaman oluyor falan.
Bizimle beraber gelmedi daha aşağıda.
İyi izle.
Biz dedik hadi o da gelsin yani.
Bak şimdi yemek verecek.
Burada yalnız kalmasın, ayıp olmasın. Hatta Mahmut'u da çağırttım biliyor musun ben?
Bak ben daha küçücük bir balığım.
Hı hı.
Gördün mü?
Gelmedi o gün.
Benim, bu benim ha.
Demek ki gelecek gelmedi. Senin evladın yeni gelmiş askerden.
Oha. Ben sinirliyim nasıl?
Esra Hanım, evladın yeni gelmiş askerden. Pikniğe gidiyor veya denize gidiyor oturuyor.
Bla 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 bla
Gelmez mi?
Gelmesi lazım.
bla bla
Yani bunun başka bir açıklaması var mı bunun yani?
Ama onların aile düzeni farklı. Onların aile düzeni farklı.
Ben sen sen hala
Rabia kalktığı gibi oğlunu...
Niye anne beni çünkü beni
küçücük bir şeysin.
blok blok blok
hep beni çok severdi, beni çok severdi. Hep ondan kaçıyormuş çocuk zaten.
Rabia o gece, o sabah kalktığında oğlunu aramak yerine, işte o gece oğlunu beklemek yerine sabah kalkıyor, ilk başta kimle konuşuyor?
blok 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 fark ettin mi? Büyüyoruz.
Evet.
Blok blok blok
Hakan Altun'la konuşuyor. Kimle konuşuyor? Şahin'le konuşuyor.
blok
Bana bunun açıklamasını söyleyin.
Ya Hakan'la, bak Hakan'la benim eşim de arayabilir Hakan'ı. Hakan'la
Fırat'la görüşüyor sonra.
Ha, Fırat işte yani bu kişilerle görüşüyor.
Fırat, Fırat, Fırat da yani Fırat bak Fırat yani e, yıllardır tanıdığımız bir arkadaş. Yani aramasına gerçekten karşıyım. Gerçekten benim karım seni arayamaz.
<laughs> Nereye girdik lan biz?
Bunu arayamaz benim karım. Bana sormadan arayamaz.
Le blue, le blue, le blue, le blue.
Bana der ki ben o evde Fırat'ı arıyorum. Çağıracağım, arayabilir miyim? Veya sen arar mısın der.
Aa canım acıyor.
Ama Hakan bizim çocuktan beri ailemize, bizim babası zaman
Çok canım acıyor.
Bunlar aile
Bla bla bla
arabamıza he, Hakan
dostu.
bla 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 bla
her bayram gelir benim annemin elini öpmeye. Hakan'la hiçbir alakası yok.
Tabii.
bla bla
Ona kefil olurum ama insanoğlu.
bla bla
İnsanoğlu nankördür.
Bu isimlerle ama karakolun
bla bla
Köpek balığı
önünde de
bla.
yok mu?
konuşuyor.
Bir saniye işte insanoğlu.
Köpek balığı nasıl yiyek o biz yer?
Gelen ama Hakan'a gelen bizim eşlerimiz, yengelerim, amcamın çocukları, amcamın hanımı hepsi bilirler Hakan'ı yani.
Küçük şeyleri yer. Bla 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 bla.
Çocuktan beri yanımızda bizim ara, eskiden çocuk bizim arabalarımızda yatardı o çocuk.
Artık büyükleri yiyoruz. Büyük akrep. Büyük akrepleri yiyoruz. Bla bla.
Ama mesela Mahmut sen gidip onun
Hamsi yemek istiyorum bak. Bak bunlar
Yalan
kapısının önünde bekliyorsun.
hamsi.
yalan yalan. Eğer o kapısında beklemişse benim iki tane evladım
Hamsi yenilmiyor mu? Yenilmiyor.
Bekledi mi?
bekle.
Hamsi yiyeceğim. Daha çok bundan yemem lazım hamsi yemek için değil mi?
Evet.
Hamsi yemek istiyorum.
Niye
Bundan da
Gelin.
bekledi?
yemek geçini
Kimin çıkmasını bekledi o kapıda?
Evet.
yedi ya.
Ha bir parkeci Hakan var.
Ben hamsi yemek istiyorum.
O söyledi. Dedi ki belki bu saklıyor olabilir dedi.
O yüzden bunları yemem lazım.
O buradan bekledi.
Gelin buraya. Hamsi yiyeceğim ben.
Parkeci Hakan, sen bu Hakan senin oğlun onun evinde mi olabilir?
Hamsi yenilmiyor mu daha? Hamsi yenilmiyor. Ver lan bana, ver lan.
Olabilir dedi.
Yoksa Rabia mı o evde dedi.
O hamsi yiyorum. Hamsi de yiyorum artık.
Ha o olabilir mi?
Bırak. Bırak.
Hı?
Yok.
Köpek balığı
Gel lan buraya. Bırak
Rabia demedi.
ya.
bırak.
Hakan, parkeci Hakan var.
Yiyemem.
E
Bırak bırak
Parkede.
bu kadar aile dostunuza kapısını çalıp oğlum bir bakacağım evinde oğlum.
bırak. Oha kocaman yiyoruz. Kocaman oluyoruz lan.
Ya ben daha demin buraya gelmeden önce aradım Hakan'ı.
Bırak bırak. Bırak bırak.
Ben dedim yayına gidiyorum. Ben gel dediğim zaman yani iki eli kanlı olsa gelecek ben çağırdığım zaman.
Benekler mi köpek balığı çıkar.
Öyle bir çocuk yani.
Değil mi?
Baksana her şeyi yiyorum artık.
Biz yani Esra Hanım biz köklü bir aileyiz yani. Bana gel gel dediğim zaman gel dedim.
Siz köklü bir ailesiniz ama ben Fatih'in kaybında bir tane
Miyav.
Ama yani biz
muhatap bulamadım.
Miyav.
tamam mı ama biz şundan yani, yani yüzümüz
Miyav.
Bunu yerden.
tutmuyor yani kardeşimiz mesela şimdi benim abi
Onu en
Artık
canım kurban.
son yiyeceğim. Şu an paramız, yemeğimiz yetmiyor şu an.
Her zaman biz onun arkasındayız her zaman yani ölene kadar.
Arkasındayım ölene kadar.
Hamsiyi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Ama içim içim geldiği için içim şey etmedi, biz o yüzden yani.
Hamsiyi koydum tavaya
Bugün, bugün
Mahmut Bey o,
da
çıkar.
o gün telefonu evde mi unutmuştunuz gerçekten?
oha büyük hamsiler, büyük büyük hamsiler. Kuş yiyeceğim, kuş nam nam.
Oğlunuz kaybolduğu sabaha dönseniz.
Evet, ev, evde unutmuştum ya.
Kuş yiyorum nam nam nam.
Ben kendi telefonumu değil mi?
Kuş yiyorum, kuş yiyorum,
Kaçta çıktınız?
Ya kanepenin,
Mesela o telefonun
kuş yiyorum.
kanepenin altına düşmüş.
Evet.
e, e, Necmettin Bey,
Bak bu Rabia'nın açıklaması mı senin
Hamsiyi koydum
Yok benim benim.
açıklaman mı?
tavaya da başladı.
Yok geldim dedim.
Onu merak
Oha,
evet.
ediyoruz.
Yok çıktım.
oha, oha kocaman oldu.
Ya devam. Çok bazen unutuyorum telefonu.
Bro, bro, bro,
Çıkarken,
Bayağı unutuyorum.
bro, bro, bro.
çıkarken Rabia size ayakkabılarınızı koydu mu?
Le, bro, bro, bro. Le, bro.
Dürüstçe.
Köpek balığı.
Vallahi bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Köpek balığı yiyemiyoruz.
O sabah kahvaltı ettiniz mi?
Lan, lan Yunus balığı bırak bizi.
Yok etmedim.
Et.
Ben kahvaltı etmem kolay kolay.
Yunus balığı bırak.
O hep size kahvaltı hazırladı değil mi?
Yunus balığı
Yok yok.
O, o
Yok
balıklıya
sofra.
kahvaltı.
Ah, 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 burada
Tuvalete giydirir, iki
saldırıyor mu?
kaldım.
yumurta açtı mı der, iki tane yumurta açtılar bana.
İmdat. Ben çıktım.
Oğlunuzun kaybolduğunu, gece gelmediğini söylemedi mi size?
Bla bla. Balık yok mu?
Söylemedi.
Bla, bla, bla.
Siz de merak etmediniz.
İnsan, insan, insan yiyemiyorum.
Yok ben, ben de merak ettim.
Bla.
Ama söylenmeyen bir şeyi merak eder
Yiyemiyormuş. Bla,
WhatsApp'ta,
misiniz?
bla, bla.
WhatsApp'tan Rabia sizi, siz gidiyorsunuz.
Bla, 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 bla.
Rabia sizi onu dokuz gece arıyor.
Ha, ha, bırakın beni, bırakın, bırakın beni.
Telefon evde.
Oh.
Evet.
Daha çok. Aa, artık bunu yiyorum.
Mesela gece de anlamsız bir araması var.
Artık bunları yiyorum.
Sizi
Bunları.
Oha.
aramasının sebebini merak ediyoruz.
Bla, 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 bla,
Ya telefon Rabia'nın
Daha
bla, bla.
üzerinde,
çok benim
Yunus balıklarını yemiyorum daha.
Bak, telefon telefon evde
ya Rab- senin telefonunu Rabia
Onları yemek istiyorum.
kaldı zaten.
birine verdi.
Te- telefonu ben telefonu
Siz bana saldırıyorsunuz he.
Mahmut,
ben almaya geldim mi gelmedim mi?
Ah, ben size birazdan göstereceğim.
Mahmut sen o gece geldin, oğlunla tartıştın,
Birazdan ben size saldıracağım.
Evet.
sonra sızdın.
İnsan gel. Senin üstüne bineceğim.
Bak ne diyor? Tuvalette bile çırılçıplak yatıyordu.
Gel ha. Ha, Yunus balığı.
Yani alkol aldığında
Bırak
O
kendinden geçiyor.
beni Yunus balığı.
eski olaylar ya onlar.
Senin telefonunu Rabia birine vermesi lazım ki
Bak Yunus balığı seni yerim ha.
filmde yersin değil mi?
arasın.
Birazdan yiyeceğim.
Ya da o kişi kapının önüne gelince öyle olmaz mı?
Bakalım yiyebiliyor muyum? Yunus balığı.
Siz bana telefonu vereceksiniz.
Yiyemiyormuş.
Kimin telefonu üzerinden iletişim kurulur?
Bekle bekle Yunus balığı.
Biri on beş geçede Rabia Mahmut'u arıyor.
Birazdan yiyeceğim sizi. Selamünaleyküm insan.
Evde sızan Mahmut'u Rabia niye arasın gece yarısı?
Hadi be hadi be.
Ya, işte diyorum ya, aradı dedim ya, o eskiden de dedim dedim la, aramış bir saniye.
Hadi be hadi be Yunus balığı yemek istiyorum. Şu kuşları yiyelim.
Yani yanlışlıkla bir düğmeye bastı, geri kapattı.
Kuşlar artık es çerez mayonez bizim için.
Konuşma kardeşim, etme gözünü seveyim. Şöyle
Hadi yiyebileyim.
Peki
konuş.
Hadi yiyebileyim.
e, Necmettin Bey, kar...
Aramasının imkanı yok. Bu yalandan olayları ya, ya sen sarhoş diye belki de bu şey yaptı, senin yüzünden yıkmaya çalışıyor.
Neredesiniz lan Yunus balıkları? Korkak tavuklar ne oldu?
Daha bunu anlatma. Bir saniye aramış, bir saniye.
Kaçtınız mı? Kaçmışlar korkaklar.
Ya bir saniye, iki saniye mahsus aramıştır belki de.
Aha o ne oldu lan? Yedim Yunus balığını. Gel gel.
Ya ben okur yazarlığım var.
Az önce sen beni yiyordun değil mi?
Her şeyi
Evet.
Gel gel hoppala hoppala.
sosyal medya olsun, her şeyi benden iyice kullanıyor.
Gelin gelin o. İnsanı yiyebiliyor mu? Yedim.
TikTok'a elli tane isimle giriyormuş.
İnsan yedi. Aa, aa.
Ben beceremiyorum, ben TikTok'u beceremiyorum ben.
Oley!
Gel.
Oley!
Ama Rabia dün
Oley!
Balina, katil balina, katil balina.
de geldi ve ben okuma yazma bilmeyen, hani ne söyleyeceğini bilmeyen bir kadınım dedi.
O katil balina.
Ee, teknolojiyi kullanma şekli, e, telefonu kullanma şekli gerçekten takdire şayan e, bir hareket.
Her şeyi yiyebiliyorum. Her şeyi yiyebiliyorum. Katil balina hariç. İnsanları bile yiyorum. Buradaki insanları da yiyorum. Katil balinayı yiyemiyorum ama.
E, hep de Mahmut tarafından yalnız bırakıldığını söyledi.
Aa, katil balina. Şunları
Ya yalan, yalan, ya yalan
E, o gün
yiyorum.
olmasa.
Mahmut, şey, Mahmut yanında
Hadi hadi balığı nereden
Aa, oha kılıç balığı.
siz verin telefonu.
gitti?
Kılıç balığı, kılıç
E, o gün
Kılık
balığı.
kardeşiniz, yani
balığı
Kılıç balığını yiyebiliyorum.
Mahmut oğlunun kayıp olduğunu gerçekten biliyor muydu?
Her şeyi yiyebiliyorum. Hayır.
Al
Bilmeden bir haber mi
Aa,
nereden
her
Ya şimdi, şimdi
katil balina.
zamanki gibi?
şöyle söyleyeyim
Ah!
Gelin lan buraya, yiyeceğim sizi.
Esra Hanım, şöyle söyleyeyim. Ee, bu nasıl gidip iki buçuk sene orada kaldı, e, dayılarının orada kaldı.
Katil balina yemeden ben yiyeceğim lan sizi. Ne oldu lan Yunus balıkları? Siz beni yiyordunuz. Ben sizi şimdi tek lokmamda yiyorum.
Bu alış, yani bir insan ben dünya alışıyor artık.
Oo.
Umursamıyor.
Sütü.
Biz De umursamadık. Yalan mı söyleyeyim?
Senin
Küçücük gözüküyor değil mi?
Umursamadık. Yani bugün gelir, yarın gelir, bugün gelir,
Ah!
Eskiden kocaman gözüküyordu, artık kocaman küçücük gözüküyor.
yarın gelir umursamadık biz.
Çünkü biz büyüdük değil mi?
Yani hiç aklımızın ucundan geçmedi baba veya anne
Evet.
Gelin lan
Sen kaçtı
çocuğuna bir şey yapsın.
buraya. Aa
bana.
Ama en son bu olay çıktıktan sonra yani yüzde yüz bu çocuğa bir şey yaptılar bunlar.
insanlar. Aa geliyor geliyor. Bekle onu da yiyeceğim bekle.
Başka bunun...
Rabia ve Şahin'den şüpheleniyorsun.
Katil balina bekle seni de yiyeceğim.
Tabii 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 tabii.
Şimdi Rabia da bizi duyuyor
Peki.
Bekle kaçtı bana.
yan tarafta, hakaret etmeden, argo sözcük söylemeden, bağırmadan, çağırmadan konuşun.
Birazdan seni de yiyeceğiz bekle. Güçleneyim bekle bekle.
Bağlanmasın,
Bekle bekle
Rabia bak, senin
bağlanmasın. Bak onu
güçleneyim sonra kaçacaksın.
kayınbiraderin canlı yayında.
onu zaten
İnsanlar gelin lan.
Biz Rabia'nın hani e, yalancılığını bilirdik.
Büyümem lazım. Artık kuşlar bizim için bebek işi.
E, başkalarının eşyalarını izinsiz almasını bilirdik.
Gel lan buraya.
Ama bir şekilde kardeşimiz yüzünden onu idare ederdik.
Yemiyorum yiyemiyorum. Oha bir sürü katil balina geldi imdat.
Artık Rabia'nın bu yalanlarına tahammül edemiyoruz diyor.
Helikopter oha. Helikopter yiyeceğim artık. Helikopter helikopter. Ne zaman helikopter yiyebileceğim?
Bir kere yalan onlar. Ben çocuğuma asla bir zarar getirmem.
Oha gemi yiyorum. Gemi yiyorum.
Tamam mı? O Şahin değil.
Gemi yiyorum.
Ben onu direkt, direkt sevseydim onun yanına giderim.
Gemi yiyorum ne oldu?
Tamam mı?
Gel lan. Oha yiyebiliyorum bunları.
Bir daha bana öyle kelimeleri söyleme.
Ne oldu lan?
Tamam mı?
yani ben biliyorum sen hele
Hepiniz yiyeceğim lan.
Ne yapacaksın
Hepiniz lan.
sen konuş, sen konuş, sen konuş hele sen konuş.
sen bana? Ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın bana?
Hepsini yiyorum.
Ne yapacaksın?
Hele.
Bu ne lan?
Bu, bu. Bu ne lan?
He.
Ne?
O da mavi balina. Oha her şeyi yiyorum.
Koca karısı da.
Koca kalsın.
Gemi yiyorum. Uçak yiyorum.
Öyle bir şey yap, çocuğuma bir zarar getirsen ben buralara gelmem.
Bak helikopter yiyorum.
Tamam mı?
Sen yalandan yerin üstünü kapatmaya geldin buraya.
Gelin lan buraya.
Bizden kaçıyorlar.
Gelin lan buraya.
Sabah telefonu Yalan koyduğunu
Bizden kaçıyorlar. Büyüdü.
Gel.
Yerken yedi.
söylüyor Rabia.
Bunun büyüğü.
Bizi oha. Mavi balinayı biliyoruz. Bir dünya oha, evleri yiyoruz.
Ha? Neyini çaldım da ben senin?
Oha ne yaptım lan ben?
Senin karın bana iftira attı, seni kıskandı, sen beni dövmeye geldin lan.
Evleri yedim. Evleri yedim.
Sen öyle birisin lan.
Evleri yedim.
He
Savaş
Sen kocama bile
öyle he.
uçaklarını yiyorum.
söylemedin bunu. Ha?
Baksana yalandan ne yapacaksın sen?
İftira
Evleri yiyorum. Oha es çerez mayonez yerim lan sizi. Es çerez mayonezsiniz artık. Gemi.
Sen konuş, sen konuş, ben
Her şey yiyorum. Her şey yiyorum. Her şey yiyorum. Oha. Yok bir de öleyim.
<laughs> E, bak sana.
Gel lan buraya.
Ee, hani bak dişli tarafını da gör.
Harbiden ha benim ölmem imkansız. Her şeyi yiyorum. Bak iyice bak. Bir suya düşeceğim sese bak. Boing.
Ve ailedeki herkes bu çocuğun başına ne geldiyse annesi yapmıştır
Bak nasıl uçuyor her şey. Oha uçak. Gel lan buraya uçak. Oha
benim yüzümden gelmedi.
diyor.
savaş uçağı her şeyi yerim lan.
Asla benim yüzümden gelmedi. Benim yüzümden olsaydı gelirdim Esra abla
Bu ne ya? Düğmeye.
Daha yiyem
benim yüzümden geliyor.
Kötü mü?
daha
Ben...
Şahin yüzünden geldi.
yiyemiyorum. Daha yiyemiyorum.
Hayır ben onu onunla alakası yok.
Kötü mü ya?
Bu ne lan?
Telefonu kapıya kim
Başka biri yüzünden geldi
Savaş
koydu?
mi?
bombaları gelmiş.
Telefonu kapıya kim koydu?
Savaş bombalarını da birazdan yerim.
Görmedim, sabah gördüm ben.
Şimdi yiyemiyorum.
Ama o kapıdan sabah sizden önce çıkanlar var.
Yok ben telefonu benim
Küçücük gözüküyorum aslında. Biz büyüğüm.
Onları hiç kimse
o.
Oha uçak yiyorum.
görmüyor.
Uçak yiyen balık.
Telefonum gör oraya kimse girmez ki Hülya Hanım.
Uçak yiyen balık.
Niye girmez?
Ben giriyorum ya, sabah ben kalktım, gördüm telefonu aldım.
Uçak yiyen balık. Lav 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 lav. Uçak yiyorum uçak.
Rabia, bu çocuk o gece ya telefonu bırakıp
Evet.
Oha her şeyi yiyeceğim. Bu gemiyi de yemek istiyorum ama yiyemiyorum.
toptan gitti. Ya sen telefonu evde bıraktığı için üzerine ihale kalmasın diye ya sen bıraktın.
Uçak yiyorum uçak. Uçak yiyorum uçak uçak.
Hayır asla ben öyle bir şey yapmam da buralara da gelmem öyle bir şey yapmam.
Uçak yiyorum.
Yani buralara gelmiş olmasının
Uçak yiyorum. Oha bomba bu. Bomba bomba
Hayır Esra abla bir
masum olduğunu
bomba bomba.
şey yapsam
Oha
göstermiyor.
ben gider
bunları yiyorum.
Ben sana yaptın demiyorum.
kapıma teslim olurum zaten.
Alın lan size bize bana bomba atıyorsunuz.
Ama herkesin hedefinde, dur dur Necmettin Bey, Diğer mikrofon.
Ben de size atarım. Oğlum yeter, bombalar benim peşimden geliyor.
Hayır hayır çıkamazsın şimdi. Bu tarafa, buraya, bu tarafa. Hayır.
Hadi gel lan bomba.
Ha.
Hadi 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 çarpsana hadi.
Ee, kapalı.
Hiçbir şey olmaz ki bomba. Çarp çarp Allah aşkına çarpın. Hiçbir şey olmadı.
Bak şimdi herkesin kafasındaki tek bir konu var.
Ben sizi yerim oğlum.
O da Rabia bak.
Oha gemileri yiyorum, her şeyi yiyorum.
Kayınbiraderin, Yekçi, Eltin, herkes senden şüpheleniyor ve büyük bir
Dünyayı yiyeceğim ha. Az kaldı dünyayı yiyeceğim ha.
Evet dünyayı yiyeceğim.
hayal kırıklığı yaşıyorlar.
Bakalım bu
Bunu
Asla ben çocuğuma
taraflarda ne
yiyeceğim,
zarar
kalmış.
karıyı yiyeceğim.
verecek bir, bir şey değilim, tamam mı Esra abla?
Onları yiyor. E, kayayı mı
Söylüyorum.
Mahmut'a sor buna inanıyor mu diye.
oha? Kayayı yemeyiz de baksana şu anda her şeyi yiyoruz.
Mahmut, ben çocuğuma zarar verecek bir anne değilim, tamam mı?
Ya
Senin bu kadar
Uhu.
ya
yalanlarını
Ya yok
ya.
duyduktan sonra daha
yok yapmadım ya,
Ya
daha
yapmadım.
dünyayı böyle sen.
ölsem inanmam sana. Ölsem, ölsem.
Ya sen öl öleyim tamam,
Yuh. Aha
Ölsem inanmam
yapmadım ben öyle.
ne oldu?
daha.
Tamam inanma inanma tamam, ben
Oha!
Senin
Balık büyüdüğü
çocuğuma yapmadım bir şey.
sen çocuk mocuk aramıyorsun.
için artık korkuyorlar. Bak görmüşler.
Bunlar hep planlı projeli.
Ne planı projeli ya ne?
Yutmuş onu.
Heh.
Bana kimse fikir vermiyor.
O çocuk, o çocuk senin
Bana bir kimse ver.
Bir
yüzünden gitti.
Asla benim yüzümden gitmedi.
daha, bir daha, bir daha.
Yüzümden gitti, askerden beni
Heh.
Oha Yunus balığına bak.
aramazdı. Sizi arardı.
Bak evet.
Tamam mı?
Çocuğu, dostun çocuğu bile aramış.
Yunus balığı,
Asla.
Ya sus!
Yunus balığı,
Öyle bir şey yok.
Var.
Yunus balığı,
Yok.
Ha, yok var,
Yunus
Yok öyle bir
var.
balığı, Yunus
şey yok.
Var.
Yok.
balığı.
Getir kulağına basacağım.